Şirketlerin bilançolarına grafiklerle baktığımız bu videoda konuğumuz Tüpraş. Hazırsanız hemen başlayalım. Nakit ve nakit benzerleri son çeyreklerde artmaya devam ediyor. %17'lik artışla bu çeyreği kapattığını görüyoruz. Ticari alacakları 2023 ilk çeyrekte yarı yarıya düştükten sonra artan ivmesine devam ettiğini görüyoruz. Bu çeyreği de %4'lük düşüşte tamamladı. Stoklarının inişli çıkışlı hareket ettiğini görüyoruz. 2023 yılının son çeyreğini %15'lik stok azalışı ile kapattı. Stokları ve hasılatı yan yana koyduk. Makasın 2022 4. çeyrekte rekor seviyeye çıktığını görüyoruz. Bu çeyrekte ise %584'lük bir farkla çeyreği kapattığını görmüş olduk. Toplam dönen varlıkları artmaya devam ediyor. 2023 ilk çeyrekte düşüş olsa da son iki çeyrekte bu kalemi toparladığını görüyoruz. Öz kaynak yöntemiyle değerlenen yatırımları 2022'deki rakamın üstüne çıktığını görüyoruz. Bu çeyrekte %90'lık artışla 2023 yılını kapattı. Maddi duran varlıklarında 2022 ve 2023 4. çeyreklerdeki artışı görüyoruz. Bu çeyreğin bir önceki çeyreğe oranı ise %268 oranında. Maddi olmayan duran varlıklarını artırdığını görüyoruz. Bu çeyrekte %640'lık yükselişle 2023 yılını tamamladı. Toplam duran varlıklarında 2022 yılında %252'lik artışı görüyoruz. Bu çeyrekte ise bir önceki çeyreğe göre %204'lük bir artışla yılı kapattı. Kısa vadeli finansal borçlarının 2023 3. çeyreğe kadar azaldığını görürken bu çeyrek bu ivmeyi bozup %216'lık artan finansal borcuyla yılı kapattı. Kısa vadeli ticari borçları inişli çıkışlı bir görüntü çizmekteyken son iki çeyrekte yükselen oranları görüyoruz. Toplam kısa vadeli yükümlülükleri 2023 yılının ilk çeyreğinde yarı yarıya düştükten sonra yukarı yönlü ivmelenmeye başlamış. Son iki çeyrekteki rakamlar birbirine çok yakın. Peki kısa vadeli yükümlülüklerle toplam dönem varlıkları yan yana koyalım. Geçmişte kafa kafaya olan oranlar bazı çeyreklerde %50'ye kadar yükselmiş. Son iki çeyrekte ise %30 farkla bu yılı tamamladı. Uzun vadeli finansal borçları stabil bir durumda ilerlerken bu çeyrekte 4 kata yakın azalarak yılı güzel bir şekilde kapattı.
Toplam uzun vadeli yükümlülükleri bu çeyreğe kadar belli bir seviyede tutulurken bu çeyrekte 3 kat azalarak uzun vadeli borçlarından sıyrılıyor görüntüsü çizmiş durumda. Toplam uzun vadeli borçlarla toplam duran varlıkları yan yana getirdiğimizde bu çeyrekte oluşan farkı net bir şekilde görebiliyoruz. Son çeyrekteki oranı %1830'a kadar yükselmiş durumda. Öz kaynakları 2022 4. çeyrekte kırdığı rekoru bu çeyrekte egale ederek yılı kapattı. %180'lik bir artışla yılı kapattığını görebiliyoruz. Çeyreklik FAVÖK 2022 4. çeyrekte rekorunu kırıyor. 2023 ilk çeyrekte başlayan ivmesini de yükselttiğini görüyoruz. Son çeyrekteki yükselişin oranı ise %35. Satışlar ve satışların maliyetine baktığımızda 2022 ikinci çeyrekten itibaren %15 ve üzerinde tutulduğu görülüyor. Bu çeyrekteki makas aralığı ise %18 oranında. Pazarlama, satış ve dağıtım giderleri 2022 yılının son çeyreğini görmezden gelirsek artmaya devam ediyor. Bu yılı %80'lik artışla kapattı. Ar-Ge giderleri 2022 yılındaki rekorunu bu çeyrekte egale ederek yılı tamamladı. Bir önceki çeyreğe göre %444'lük bir artışı görebiliyoruz. Diğer faaliyet gelirleri kalemine baktığımızda bu kalemden kar edemediğini görüyoruz. Son çeyrekte giderler gelirlerin 2 katı. Faaliyet karının son iki çeyrekte yükseldiğini görebiliyoruz. Bu çeyreği de %1'lik bir artışla tamamladı. Yatırım faaliyetlerinden gelirler kalemine baktığımızda 2022 4. çeyrekteki zararı net bir şekilde gördük. Bu çeyrekte ise kar edemediğini görüyoruz. Finansman geliri öncesi faaliyet karı son iki çeyrekte arttığını görüyoruz. Bu çeyreği de %4'lük azalışla tamamladı. Net dönem karına baktığımızda 2022 4. çeyrekteki rekordan sonra 2023 ilk çeyreğe 6 katı yakın azalışla başlıyor. Ardından 3. çeyreğe kadar artan bir ivme ve sonrasında bu çeyrekte %14'lük düşüşle yılı tamamladığını görüyoruz. Maddi ve maddi olmayan duran varlık alımı için bu çeyrekte kasadan çıkan parayı net bir şekilde görüyoruz. Bu çeyrekteki artan bu oran %483. Borçlanarak kasaya paraya giriyor mu diye baktığımızda son 4 çeyrekte miktarın azaldığını görüyoruz. Bu çeyreği %118'lik artışla yılı kapattı.
Kasadan borç ödemesi için para çıkışına bakıyoruz. 2022 4. çeyrekte rekor çıkışının olduğunu gördük. Bu çeyrek ise %40'lık azalışla yılı tamamladı. Ödemiş olduğu temettülerine bakıyoruz. Son 4 çeyrekte 3 kez ödeme yapmış olduğunu görmüş olduk. Evet dostlar, grafiklerle Tüpraş'ın bilançosunu okumaya çalıştık. Değerli vaktinizi bana ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.